Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün e, sözcüğün yapısıyla sizlerle birlikte olacağız. Biliyorsunuz sözcüğün yapısını bilmemiz için ek kök olayını kesinlikle bilmemiz lazım. Kök neymiş bakalım? Bir sözcüğün anlamlı ve bütünüyle alakalı en küçük parçasıdır. Yani e, sorularda da çok karşılaşıyoruz. Okul, yemlik, kanamış, yaşantı gibi kelimeleri sizler için biz burada çektik. Okul kelimesinin okumaktan okul olduğunu, L'nin fiilden isim yapım eki olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ee, Bir diğer özelliğimizden bahsetmek istiyorum. Yansıma sözcükler isim kö- kökü olarak sayılır. Şırıltı, gümbürtü, vızıltı, patırtı bunları çok diyoruz. Şır, güm, vız ve pat kelimelerinden türemiştir. Hem isim hem fiil alabilen köklere de ortak kök denilir. Bu çok karıştırılıyor. Bunun üzerine ekstradan duracağız. E, Sesteş kök ise gül gibi, al gibi, dal gibi. Hani bir dalmak vardır, rüyalara dalmak. Bir de ağacın dalı vardır. Al kırmızı anlamında, bir de alışveriş anlamındaki almak vardır. O yüzden bunlara da biz sesteş kök diyoruz. Köklerden birazcık bahsettik. Yemlikteki kök mesela yemdir. Yemden yemlik olmuştur. İsimden isim yapım eki almıştır. Esas konumuz, sizin en çok takıldığınız konu şu: ekler konusu. Ekler konusuna bahsetmek için e, ekler yapım eki ve çekim eki olarak iki ana gruba ayrılır değerli arkadaşlar. Şimdi e, şöyle bir olayımız var. Yapım eki ve çekim eki alarak iki ana gruba ayrılır. İstisnalar dışında önce yapım eki, sonra da çekim eki gelir. Bu Türkçenin bir kuralıdır. Önce yapım eki gelir, sonra çekim eki gelir. Burada istisnai bir durum var. Annemgilde benim annem diyorsun yani iyelik eki alıyor. Burada çekim eki almıştır. Daha sonra yapım eki almıştır. Babamsızda da M benim babam çekim eki, e, sız yapım ekidir. Bu istisnalar dışında tekrardan söylüyorum. Önce ne geliyormuş? Yapım eki geliyormuş, sonra çekim eki geliyormuş. Şimdi ekler konusuna gelmişken şunu da söylemek istiyorum. Bu konuyu bilirseniz gerçekten Türkçenin temel taşıdır. Diğer konuları daha rahat yapabileceksiniz. O yüzden bu konuları küçümsemememiz gerekiyor. Çekim ekleri eklendikleri kelimenin anlamını değiştirmiyor. Ama yapım eki değiştiriyor. Bakın şekil A birde gördüğünüz gibi yemle yemlik arasında bir bağlantı var mı? Var. Ama gördüğünüz gibi yemle e, yemlik e, aynı şey değil. Hatta yemek kökünden geliyor. Yemekten yem, yemden yemlik olmuştur. Çekim ekleri, isim çekim ekleri, fiil çekim ekleri bu şekilde ayrılıyor. İsim çekim ekleri tabii ki adı üstünde isimlere geliyor. Bizim e, hal eklerimiz var. Bunlar zaten cümlenin ögelerinde de çok karşımıza gelecek. Mesela belirtme hal eki ı, i'dir. Evi, sokağı, yolu diye. Şuradaki gördüğünüz gibi i'ler nedir? E, belirtme hal ekidir. Buradaki e, belirtme hal ekleri belirtili nesne yapıyor. Yönelme hal ekleri ismin e hali, d hali, den hali. Gördüğünüz gibi eve, evde, evden cümlenin ögelerinde dolaylı tümleç olarak karşımıza çıkıyor. Tamlayan ekimiz var. Biz bunu sözcük türlerinde bahsedeceğiz. In, indir. Bazen de nın, nin şeklinde geliyor. Buradaki n'nin kaynaştırma olduğunu ses olaylarında sizlere bahsedeceğiz. Eşitlik ekimiz var. C, C, Ç, Ç şeklinde. Ünsüz benzeşmesinde de bu C C'nin Ç Ç'ya dönüşmesinden bahsedeceğiz. Eşitlik eklerimiz de isim çekim eklerinden durum hal ekleridir. Çoğul eklerimiz var, zaten lerlar şeklindedir. Bu her dilde de bu şekildedir. İlgi ekimiz ki zamiridir. Seninki, benimki, bizimki. Mesela bizimki yerinde durmuyor dediğin zaman bizim çocuk anlamına geliyor. Burada ilgi eki oluyor, ki zamiridir. Tamlama eklerinden bahsedecek olursak tamlayan ve e, tamlanan ekleri olarak ikiye ayrılır. Şurada gördüğünüz gibi ın, in, un, ün ve ı, i, u, ü şeklindekiler e, tamlama ekleridir. Bunun nın, nin, nun, nün şekline geldiğinde n'nin kaynaştırma olduğunu bilmemiz gerekiyor. Küçültme ekleri burada e, ünsüz düşmesinde de zaten küçültme eklerini çok kullanacağız. Mesela minikcik, minicik olacak. Oradaki K sesini de düşürüyor. Ses olayında ayrıca bahsedeceğiz. Cık cik cuk cük şeklinde, caz c şeklinde küçültme eklerimiz var. Fiil çekim eklerimiz ise fiillere gelmektedir. Evet değerli arkadaşlar, fiilde, e, fiilde çekim ekleri demiştik. Kipleri bilmemiz gerekiyor bu konu için. Bunu fiiller konusunda ayrıca işleyeceğiz. Haber kiplerimiz ve dilek kiplerimiz var. Haber kiplerimiz duyulan geçmiş zaman, bilinen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zamanımız mış, bilinen geçmiş zamanımız dı, di, du, dü. Şimdiki zamanımız yor ve makta eklerimiz. Gelecek zaman ekimiz acak, ecek, geniş zamanımız r, r, r şeklinde haber kipleri olarak bizim karşımıza çıkıyor. Kiplerde bir de diğer eklerimiz dilek tasarı kiplerimiz. Gereklilik kipimiz malımeli, dilek şart kipimiz S S A, istek kipimiz E A ve emir eki yoktur. Fiil çekim eklerine şahıs eklerimiz var. Şimdi şurayı zaten kesinlikle bilmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Şahıs ekleri fiillere gelir. Yani kişi ekleri namı diğer. İyelik ekleri ise isimlere gelir. Fiili kimin yaptığını gösterir. Ben sevdim. Yani şahıs eklerine çekimlerken benim size naçizane tavsiyem ben, sen, o, biz, siz, onlar şeklinde çekimlemeyi lütfen unutmayın. Ben sevdim, sen sevdin, o sevdi, biz sevdik, siz sevdiniz, onlar sevdiler. Gördüğünüz gibi bunlar neymiş? Şahıs ekleriymiş. Şöyle de çizelim. Ortak çekim ekleri var. Hem isme hem de fiile gelen e, soru ekimiz var mesela. Soru ekimiz mımidir. Kendisinden öncekiyle bitişik, kendisinden sonrakiyle ayrı yazılıyordu. E, soru anlamı katmasa da ayrı yazılıyor. Güzel mi güzel evi var. Yağmur yağdı mı gideriz. Yağmur yağdığında gideriz gibi. E, ek fiilimiz var bir de. Ek fiiller biliyorsunuz isim soylu sözcüklere de gelir. Bir de basit çekimli eylemlere gelip onları bileşik zamanlı eylem yapar. Bunu da ek fiil konusunda e, te, te, tekrardan anlatacağız. Saçları siyahmış, siyah imiş. Zaten ek fiilimiz bizim idi, imiş, ise şeklindedir. Şu i'lerde ünlü düşmesine uğrar. Şunlar karşımıza çıkar. Gelmiştin, yani gelmiş idindir normalde bu.
Bunlar da ek eylem. Bakın fiile geldi, isme geldi. Yapım eklerinden bahsedecek olursak yapım eklerini e, tekrardan bunların eklerini falan e, öğrenmenizi tavsiye ediyoruz. Ama biz şöyle özet babında sizlere kolaylaştırıcı bir tablo olarak şu şekilde karşınıza çıkarttık. Eklendikleri kelimenin anlamını değiştirirler. Dört çeşit yapım eki vardır. Fiilden fiil, fiilden isim, isimden isim, isimden fiil yapan yapım ekidir. Çözmek, çözülmek fiilden fiildir. Tartmaktan tartışmak, korkmaktan korkutmak fiilden fiildir. Fiilden isme gelecek olursak, düşünmekten düşünce, bu aslında kelime kökü olarak düşmekten düşünmek diyebiliriz. Ama size gövdeden aldık. Utanmaktan utanç, basmaktan basamak fiilden isim olmuştur. İsimden isim yapan, ulustan ulusal, ölümden ölümcül. Mesela sütten sütçü, biz bunu ünsüz benzeşmesinde de göreceğiz. Oyundan oyuncak. İsimden fiil yapma eklerimiz var. Dardan daralmak, inceden incelmek, öfkeden öfkelenmek. Mesela baştan başlamak. Bakın baş bizim isim kökümüzdür ama başlamak artık isimden fiil olmuştur. Yapı bakımından sözcükler basit, türemiş ve bileşik olmak üzere üçe ayrılır. Bakın basit, türemiş ve bileşik sözcükler olmak üzere üçe ayrılır. Basit sözcükler kök halindedir. Yapım eki almamıştır. Yapım eki alırsa zaten gördüğünüz gibi türemiş oluyor. Çiçek, çiçekçi dediğin zaman türemiş. Çiçekçilik gördüğünüz gibi meslek ve kişi adları olmuş. Gövdeden türemiş vardır. Mesela az önce de çektik. Yemek fiil köküdür. Yem burada gövdedir. Yemden yemlik olmuştur. Gördüğünüz gibi yapım ekidir. Bileşik sözcük en az iki sözcüğün birleşmesiyle oluşur. Gece ve kondu. Futbol takımları Fener ve Bahçe, Galata ve Saray, Beşik ve Taş, Deli ve Kanlı. Gördüğünüz gibi deli ve kandan. Bunlar da bileşik sözcüklerimizdir. Oluşumuna göre bileşik isimlerimiz var. Anlam kaymasıyla oluşan su çiçeği, adam otu, rüzgar gölünden bahsetmemiz mümkündür. Ses değişmesi yoluyla biz bunu ünlü düşmesinde de zaten ne yapacağız? Karşınıza çıkaracağız. Sütlü aç, sütlaç olacak. Ne asıl? Buradaki e, bakın ne asıl. E düşecek, ünlü düşmesi. Ne için, niçin olacak. Kahve altı, E düşecek, kahvaltı olacak. Devam ediyoruz. Yapılarına göre birleşik isimlerle devam ediyoruz. Şimdi e, yapılarına göre birleşik isimler isim artı isimle aslan ve ağız, gök ve yüz, sıfatla isim nasıl sinek, sivrisinek, nasıl bahar, hangi bahar, sonbahar, hangi şehir, Eskişehir, bir sıfat bir isimle oluşmuş olan, isim ve fiille oluşmuş olan karşımıza çıkabilir. İmam ve bayılmak, bakın isim, fiil.
Ateş isim, kesmek fiil. Fiil artı fiil dediğimiz demek ve komak, dedikodu. Ee, çok sev- sevilen bir şey. Uyumak ve gezmek, uyur gezer. Gördüğünüz gibi. Can kurtaran, anası mezar dikecekmişteki sıfat fiilimiz. Gökdelen, gördüğünüz gibi isim artı fiilimsi. Can isimdir, gök isimdir. Yansıma sözcükler vardır. Gırgır, çıt çıt gibi. Bileşik sıfatlarımız var. Kaynaşmış bileşik sıfatlar var. Öbekleşmiş bileşik sıfatlar var. Kurallı bileşik fiillerimiz var. Şimdi bu sıfatlar cingöz çocuk, vatansever adam, okur yazar. Gördüğünüz gibi şuradaki bileşik sözcükler bizim için önemli. Bileşik yazılıyor. Öbekleşmiş bileşik sıfatlarımız var. Bu kadar detaya hani çok girmemiz gerekmiyor. Bunları zaten ayrıca göreceğiz ama biraz bahsetmiş olalım. Öbekleşmiş bileşik sıfatlarımız kafadan sakat adam, evine bağlı adam, başına buyruk kadın. Gördüğünüz gibi kafadan sakat, evine bağlı, şuradaki kurallı bileşik fiiller, şey kurallı bileşik sıfatlarla oluyor. Kurallı bileşik fiillerimiz var. Beş parasız adam, aksaçlı dede. Sıfat ile isim yer değiştirmesiyle de yapılabiliyor. Boynu bükük. Ya şimdi bu normalde bakın. Bunu çok karıştırıyor sınava hazırlanan adaylarımız. Bükük boyun ne olmuş? Bunu Arapçada da zaten e, bu tarz bir tamlama var. Boynu bükük olmuş. Aklımıza Küçük Emrah geliyor zaten burada da. Bakın şurayla ne yaptık? Şuraları geçiyorum. Ee, bileşik fiillerimiz var. Bakın burası Türkçenin en önemli konulardan birisidir. Bileşik fiiller üçe ayrılır değerli arkadaşlar. Yardımcı fiilimiz bizim, bakın yardımcı fiilimiz bizim etmek, eylemek, kılmak, olmaktır. Şimdi burada ses olayı varsa mesela bakın bitişik yazıyor. Zannetmek, hissetmek. Dilimiz Arapça ve Farsçadan gelmiş kelimeler aynısından şeddeli bir şekilde türetiyor. Kaybolmak, bakın ses olayı var. Kayıptır. Burada ne olmuş? Olmak yardımcı eylem. Namaz kılmak mesela, kılmak. Ondan sonra mutlu olmak. Bunların hepsi yardımcı fiille oluşan bileşik fiil. Kurallı bileşik fiilimiz var. İkinci husus ana başlık olarak. Yeterlilik fiilimiz var. Ebilmek. Yapabilmek, bakın olumsuzluğunu tekrardan yazdım. Yapamamak. Burayı çok karıştırıyor sınava giren adaylar. Yapabilmek kelimesi yapamamaktır. Buradaki A zaten yeterlilik fiilini gösterir. Tezlik fiilimiz ivermek, gidivermek, gelivermek. Sürerlilik fiilimiz e gelmek, e kalmak ve e durmaktır. Baka kaldı, yapa durdu, süre geldi gibi. Yaklaşma fiillerimiz e yazmak.
Öle yazmak, düşe yazmak gibi. Kaynaşmış fiillerimiz deyimlerdir. Mesela kaynaşmış fiiller anlamca kaynaşmış fiiller. Bu cümlenin ögelerinde de mesela ayrılmaz. Bu yüklem olur. Dile getirmek, gözden düşmek, göz atmak bunlar kaynaşmış. Demek ki neymiş? Bileşik fiillerimiz bir yardımcı fiillerle oluşuyordu. İki kurallı bileşik fiiller. O da kendi arasında dörde ayrılıyordu. Ve deyim dediğimiz kaynaşmış bileşik fiillermiş. Böylelikle bir konuyu bitirmiş olduk.